Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü dersimiz Newton'un hareket kanunları. Newton e, hareketi üç kanun ile belirlemiştir, tanımlamıştır. Bunlardan bir tanesi eylemsizlik prensibi. Bir cismi etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfırsa cisim eylemsizliğini sürdürür. Bu ne anlama geliyor? Cisim duruyor ise durmaya devam eder. Cismin bir ilk hızı var ise o hıza, yani sabit hızla hareketini sürdürür anlamına geliyor. Burada etki eden net kuvvet sıfır, cismin ilk hızı sıfırsa cisim durmaya devam eder. Etki eden net kuvvet sıfır, cismin bir hızı var ise de cisim sabit hızla hareketini sürdürür diyoruz. Örneğimiz var burada. Birinci örnek. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda şekildeki gibi F kuvvetinin etkisinde iki kilogram ve üç kilogram kütleli K L cisimleri V sabit hızıyla aşağı yönde hareket etmektedirler diyor. Buna göre cisimleri bağlayan ipteki gerilme kuvveti ve F kuvveti kaç Newton'dur diyor. İp bir defa bağlı olduğu cismi çeker. Bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada cisimlerin kütleleri K'nın iki kilogram. K'yı aşağıya doğru çeken yirmi Newton'luk ağırlık kuvveti var M G'den. L'yi aşağıya doğru çeken M G'den otuz Newton'luk ağırlık kuvveti var. Bu sisteme, bu sisteme yukarı doğru F kuvveti çekiyor. Aşağıya doğru yirmi ve otuz Newton'luk kuvvetler çekiyor. O zaman F'imiz sisteme etki eden net kuvvet sıfır olduğu için yukarı doğru çeken kuvvetlerle aşağı doğru çeken kuvvetler birbirine eşit olmak zorunda. O zaman F'imiz elli Newton'dur diyoruz. L'yi etki eden kuvveti gösteriyorum ben şimdi. L cismimiz. Bunu aşağıya doğru çeken ağırlık kuvveti var. otuz Newton. Yukarı doğru çeken T gerilme kuvveti var. Bu da sabit hızla hareket yaptığı için o zaman T'miz de buradan otuz Newton'a eşit olacaktır diyoruz. Yani T'miz otuz Newton, F'imiz elli Newton. Doğru cevap Ceyhan'dır diyoruz. Dinamiğin temel prensibi. Newton e, dinamikte bir deney yapıyor. Bir kütleye bir kuvvet uyguluyor. Cisim ivmeli hareket yapıyor. Sonra kuvveti değiştirdiğinde cismin ivmesinin de değiştiğini gözlemliyor. Sonra tekrar değiştiriyor. Kuvveti yine ivmesinin değiştiğini gözlemliyor. Fakat burada uyguladığı kuvvetin cismin kazanmış olduğu ivmelere oranlarının sabit bir değere eşit olduğunu, bir de bakıyor ki bu sabit değer cismin kütlesine eşit olduğunu görüyor. Dolayısıyla cismi etkeden kuvvet ile cismin kazanmış olduğu ivmesine oranı sabittir ve bu sabit değer cismin kütlesine eşittir diyor. Ve buradan dinamiğin temel prensibini çıkartıyor. Cismi etki eden net kuvvet F net eşittir M çarpı A, dinamiğin temel prensibi olarak ifade ediyoruz.
Burada kuvvet ile ivme doğru orantılıydı. O zaman kuvvet ivme grafiğini çizecek olur isek bunlar doğru orantılı olduğu için eğimi sabit bir grafik olacaktır. Burada karşı kenar burası F, komşu kenar burası A. Tanjant alfa eğim dediğimizde karşı kenar bölü komşu kenar F bölü A bize neyi verecek? Cismin kütlesini verecektir diyoruz. Burada cis, e, kuvvetin birimini Newton, kütlenin birimini kilogram olarak aldığımızda ivme birimimiz metre bölü saniye kare veya Newton bölü kilogram olarak bulmuş oluruz. Evet. Örnek iki. Ne diyor bize? Ee, sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda X ve Y cisimlerine şekildeki gibi altmış beş Newton'luk kuvvet düşey yukarı doğru uygulanıyor. X, Y cisimlerini bağlayan ipteki T gerilme kuvveti kaç Newton'dur diye soruyor. Şimdi bakıyoruz. X'i aşağıya doğru çeken ağırlık kuvveti var otuz Newton. Y'yi aşağıya doğru çeken ağırlık kuvveti var yirmi Newton. O zaman bu sistemi yukarı doğru toplam F kuvvetimiz altmış beş Newton. Aşağıya doğru ise bu ikisinin toplamı elli Newton'luk kuvvet çekiyor. O zaman yukarı doğru etki eden net kuvvetimiz F net eşittir altmış beş eksi elliden on beş Newton olarak bulmuş olduk. O zaman F net eşittir M toplam çarpı A'dan net kuvvetim on beş, toplam kütlem iki kilogram, üç kilogram daha ne yaptı? beş kilogram çarpı A dediğimizde A eşittir buradan ne çıktı? üç metre bölü saniye kare olarak bulmuş olduk. Bizden ne isteniliyor? İpteki gerilme kuvveti isteniliyor. O zaman Y cismi için dinamiğin temel prensibini yazıyorum ben. Y cismi buraya aldım. Yukarı doğru Y'yi T çekiyor. Aşağı doğru çeken bunun ağırlık kuvveti var yirmi Newton ve yukarı doğru ivmeli hareket yapıyor. O zaman Y cismini etki eden net kuvvetim T eksi yirmi olacaktır. T yirmiden büyük olacak ki yukarı doğru ivmeli hareket yapabilsin. Buradan M Y çarpı A dediğimizde T eksi yirmi eşittir. Y'nin kütlesi iki kilogram, sistemin ivmesi üçtür. Buradan da T eşittir yirmi altı Newton olarak bulmuş olduk. Doğru cevap Ceyhan'dır diyoruz. Evet, üçüncü örneğimize geldik. Diyor ki sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda X, Y cisimlerine şekildeki gibi otuz beş Newton'luk kuvvet yukarı doğru uygulanıyor diyor. X, Y cisimlerini bağlayan ipteki gerilme kuvveti T olduğuna göre T kaç Newton'dur diye soruyor. Yine burada aşağı doğru bunu çeken yirmi Newton'umuz var. Y cismini. X cismini aşağıya doğru çeken ağırlık kuvveti otuz Newton var.
Burada cisimleri yukarı doğru çeken F'imiz otuz beş Newton. Aşağıya doğru çeken ağırlık kuvvetlerinin toplamı elli Newton oldu. O zaman net kuvvetim ne oldu? Aşağıya doğru oldu F net. Bu sefer ne kadar oldu? elli eksi otuz beşten on beş Newton olarak bulmuş olduk. Dinamiğin temel prensibinden F net eşittir yazıyoruz. M toplam çarpı A'dan. Buradan net kuvvetim on beş Newton. Toplam kütlem iki kilogram, üç kilogram daha ne yaptı? beş kilogram çarpı A'dan. A da eşittir buradan üç metre bölü saniye kare olarak bulmuş olduk. Yine ben burada herhangi birini alıyorum. Y cismini alacağım. Y cismini etki eden kuvvetleri gösteriyorum. Şu Y cismi. Yukarı doğru T çekiyor. Aşağıya doğru yirmi Newton'luk ağırlık kuvveti çekiyor. Ve bu cisim aşağıya doğru ivmeli hareket yapıyor. O zaman buna etki eden net kuvvetim yirmi eksi T eşittir M Y çarpı A olacaktır. yirmi eksi T eşittir Y'nin kütlesi iki kilogram. Sistemin ivmesini üç bulduk. Buradan da T eşittir yirmi eksi altıdan on dört Newton olarak bulmuş oluruz. Doğru cevap Ankara'dır diyoruz. Evet, dördüncü örneğimiz. Bize diyor ki e, şekildeki sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda X, Y cisimleri e, şekildeki konumdan serbest bırakılıyor diyor. Buna göre sistemin ivmesi nedir diye soruyor. Burada X'i aşağıya doğru çeken kırk Newton'luk ağırlık kuvveti var. Y'yi aşağıya doğru çeken on Newton'luk ağırlık kuvveti var. O zaman sistemin hareket yönü bu tarafa doğru olacaktır. Hareket yönü. Çünkü kırk Newton on Newton'dan büyük olduğu için. Dinamiğin temel prensibini yazıyorum ben. F net eşittir M toplam çarpı A. Net kuvvetim kırk eksi on eşittir. Toplam kütle bir kilogram, dört kilogram daha. Yani dört artı bir çarpı A dediğimde buradan otuz eşittir beş çarpı A'dan A da eşittir altı metre bölü saniye kare olarak ne yaptık? Bulmuş olduk. Doğru cevap Ceyhan'dır diyoruz. Evet, bir diğer örneğimiz bize ne diyor? Ee, sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda tutulmakta olan X, Y ve Z cisimler şekildeki konumdan serbest bırakılıyorlar diyor. Serbest bırakıldıktan bir süre sonra Y ile Z'yi bağlayan ipteki gerilme kuvveti T kadar olmaktadır diyor buradaki. T ip gerilmesi nedir diye soruyor. Bakıyoruz burada yine Y'yi aşağıya doğru çeken ağırlık kuvveti yirmi Newton. Z'yi aşağıya doğru çeken ağırlık kuvveti elli Newton'umuz var. Buradan da X'i aşağıya doğru çeken otuz Newton'luk kuvvetimiz var. O zaman bu tarafa doğru saat ibresi yönünde hareket edecektir sistemimiz. Hareket yönünü tespit etmiş olduk buradan. Etki eden net kuvvetim elli artı yirmi eksi otuz kadar olacaktır. Toplam kütle üç artı iki artı beş çarpı A kadar olacak. O zaman burada etki eden net kuvvetim yetmiş eksi otuzdan kırk eşittir. Toplam kütlem on yaptı çarpı A dediğimde A da eşittir buradan ne çıktı? dört metre bölü saniye kare olarak bulmuş olduk. Bize bu ipteki gerilme kuvveti soruluyor. Z için yazıyorum şimdi ben burada. Z için dinamiğin temel prensibini göstereceğim. Z cismi yukarı doğru T çekiyor. Aşağıya doğru Z'nin ağırlık kuvveti var elli Newton. Ve bu Z cismi aşağıya doğru ivmeli hareket yapıyor. O zaman etki eden net kuvvetim elli eksi T eşittir. Z'nin kütlesi beş kilogramdı. beş çarpı sistemin ivmesini de dört olarak bulmuştuk. Buradan T de eşittir otuz Newton olarak bulmuş oluruz. Doğru cevap Ceyhan'dır diyoruz. Evet, altıncı örneğimize geldik. Bize diyor ki şekildeki sürtünmesi önemsiz ortamda X ve Y cisimleri F kuvvetinin etkisinde ok yönünde hareket etmektedir diyor. Sistemin ivmesi dört metre bölü saniye kare olduğuna göre, yani bu tarafa doğru o zaman dört metre bölü saniye karelik ivmemiz var. F kuvveti kaç Newton'dur diye soruyor. Aşağıya doğru X'i çeken ağırlık kuvveti var yirmi Newton. Y'nin ağırlık kuvveti var aşağıya doğru otuz Newton. Fakat hareket burada yatay doğrultuda olacağı için bu Y'nin ağırlık kuvvetinin hareketi herhangi bir etkisi yoktur. O zaman burada etki eden net kuvvetim F eksi yirmi kadar olacak. Dinamiğin temel prensibini yazıyorum burada. F eksi yirmi eşittir X'in kütlesi artı Y'nin kütlesi çarpı A'dan. Buradan F eksi yirmi eşittir X'in kütlesi iki kilogram, Y'nin kütlesi üç kilogram çarpı ivmemiz de dört metre bölü saniye kareydi. F eksi yirmi eşittir beş çarpı dörtten yirmiden F de eşittir buradan kırk Newton olarak bulmuş oluruz. Doğru cevap Bursa'dır diyoruz. Yedinci örneğimize geldik. Diyor ki bize sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda tutulmakta olan cisimler aynı anda şekildeki konumdan serbest bırakılıyorlar. E, buna göre sistemin ivmesi nedir diye soruyor. X cismini aşağıya doğru çeken ağırlık kuvveti var kırk Newton. Z'yi aşağıya doğru çeken ağırlık kuvveti var on Newton. O zaman hareket yönü ne oldu? Bu tarafa doğru oldu. kırk Newton daha büyük olduğu için kırk eksi on eşittir. Toplam kütlemiz dört artı bir artı bir, dört, bir, bir çarpı A dediğimizde buradan otuz eşittir altı çarpı A'dan otuz eşittir altı çarpı A'dan A da eşittir beş metre bölü saniye kare olarak ne yaparız bulmuş oluruz.
Evet, sekizinci örneğimize geldik. Diyor ki sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda tutulmakta olan iki kilogram kütleli X cismi serbest bırakıldıktan sonra cisimleri bağlayan ipteki gerilme kuvveti on iki Newton oluyor diyor. Buna göre Y cisminin kütlesi kaç kilogramdır diye soruyor. İp bağlı olduğu cismi çeker. Y cismine bağlı Y'yi bu tarafa doğru çekiyor. X'e bağlı X'i bu tarafa doğru çekiyor. Aynı ip üzerindeki gerilmeler her zaman birbirine eşittir. O zaman burada X'i çeken ipteki gerilme kuvveti on iki Newton'dur. X'i aşağıya doğru çeken ağırlık kuvveti var yirmi Newton. O zaman X için etki eden net kuvvetim yirmi eksi on iki kadar oldu. X'in kütlesi iki çarpı A'dan. Buradan sekiz eşittir iki çarpı A'dan. A da eşittir ne çıktı? dört metre bölü saniye kare olarak bulmuş olduk. E, Y için aynı ifadeyi yazıyoruz. Y'ye etki eden net kuvvetin bu tarafa doğru T'miz var. on iki Newton. Ve bu tarafa doğru ivmeli hareket yapıyor. O zaman T eşittir M Y çarpı A'dan. T'miz on iki Newton'du. on iki Newton'du. Y'nin kütlesini bilmiyoruz. M Y çarpı ivmesi ise dörttü. O zaman M Y de eşittir buradan ne çıktı? üç kilogram olarak bulmuş oluruz. Doğru cevap Ceyhan'dır diyoruz. Evet. Dokuzuncu örneğimiz. Diyor ki sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda birbirine şekildeki gibi bağlanmış X, Y cisimlerine yatay on iki Newton'luk kuvvet uygulanmaktadır. Buna göre cisimleri birbirine bağlayan ipteki gerilme kuvveti kaç Newton olur diye soruyor. Şimdi etki eden net kuvvetim her iki cismi de on iki Newton'luk kuvvet çekiyor. O zaman F eşittir M toplam çarpı A. on iki Newton'luk kuvvet toplamda bir artı iki kilogramlık X ve Y cisimlerini çekiyor. Buradan A eşittir on iki bölü üçten dört metre bölü saniye kare olarak ne yaptık? Bulmuş olduk. Bize ipteki gerilme kuvveti soruluyor. Herhangi birini alıyorum. Ben X cismini alıyorum. Bu tarafa doğru T çekiyor. Yani X'i, X'i bu T çekiyor bu tarafa doğru. O zaman ivme de bu tarafa doğru. X etki eden net kuvvetim T kadarlık bir kuvvet etki ediyor. X'in kütlesi bir kilogram, kazandığı ivme dört. Buradan T de eşittir dört Newton olarak bulmuş oluruz. Doğru cevap Ankara'dır diyoruz.